Çeçil peynirin tadı çok güzel.
Ardahan'ın Göle ilçesindeyiz. Doğasının ona sunduğu yemyeşil meralarıyla çevrili Göle köyleri geçimini hayvancılıkla sağlar. Bu köylerden Arpaşen, Senemoğlu, Sürügüden, Karlıyazı, Tellioğlu, Yanatlı, Çakırüzüm'e konuk olup Anadolu'nun bazı yörelerinde civil, tel, göğermiş peynir olarak da anılan çeçil peynirinin yapımına tanıklık edeceğiz.
Ardahan bu konuda çok şanslı. Hala doğal, bakir bir bölge, öyle söyleyeyim ben. Hala bozulmaması Türkiye açısından çok büyük bir şans. Çünkü böylesine tertemiz bir coğrafya. Bu tertemiz coğrafyada doğal üretim yapılıyor. Hiçbir katkı maddesi kullanılmıyor. Sadece süt, doğal peynir mayası, ayrıca tuz.
Hayvan demek burada özellikle inek burası için fabrika demektir. Yani siz sütünüzü, yağınızı, peynirinizi de kullanmış olduğunuz, günlük hayatta kullanmış olduğunuz besin kaynaklarınızın hemen %80'ini hayvancılıktan elde ediyorsunuz. Burada sebzecilik yok, meyvecilik yok. Bir patates yetişir, o da çoğu zaman yanar. Kırağda soğuk iklim dolayısıyla yanar. Buğday aynı şekilde sadece hayvana yedirilmek için. Eskiden ekmek yapmak için de buğday üretilirdi ama bu anlamda hayvancılık demek bizim büyüklerimiz için bu bir iş sahasıdır. Bu bir fabrikadır.
Hayvanları besliyoruz, hayvanları sattığımız zaman elimizde para oluyor. Satmasa para yok. Yani burada gelirimiz hayvandı. Hayvanla geçim kaynağımız oluyor.
Şu anda yine bizim bu yaylalarda yaklaşık 1500 tane sağım ineği vardır. Bunun yanında 1000'e yakın buzağısı vardır. 1500 inek günlük bu bizim Arpaşen Yaylası'nda sağılıyor. Kadınlar şu anda bu sütü mandıraya veriyor. Mandıra yaklaşık 15-20 gün sonra bitmek üzere. Sezon kapanıyor. Hayvanları fazla olan bunu peynir yapıp götürüp satarlar. Veya deri yapıp, yani tulum peyniri, bunu kışın yine satmaktadır. Bu bizim geçim kaynağımız.
Peynir de satıyoruz, yağ da satıyoruz. Yani peynir yağ satmasan, hayvan satmasan bir gelirimiz yoktu.
Hayvancılık için Göle'nin sahip olduğu en elverişli meralardan biri de Arpaşen Yaylası.
Bu mevsimde köyde hayvan besleyemiyorsun. Köy biraz daha sıcak oluyor. Hayvanda hastalık da oluşabilir. Artı bu yağ peyniri sıcak, yani köy sıcak olduğu için orada yağ peynir biriktiremiyorsun. İşte o yağ, çeçil peynir dediğimiz bir de tereyağının yapabilmenin orijinal kaynağı da bu yayladaki serin hava. Bu rüzgarın esmesi.
Yaylada bir kova sütten sen bir bile çitik kaymak alarsan, köyün 3 dönümünden bir çitik kaymak alamazsın. Buranın sütü daha yağlı, daha verimlidir.
Bir gün önceden sütünü makine vuruyoruz. Onu bir kaba koyuyoruz. O kapta eşkir. Ertesi günde başka sütü vuruyoruz da o tatlı süt. O eşki olacak, bu tatlı olacak. O iki sütü birbirine eşit edeceksin ama tatlısı biraz daha fazla olacak. Onu ateşini yakacaksın bir kıvamda, yani çok fazla olmayacak, az da olmayacak. Ondan sonra peynirini üstüne vereceksin, kazanını, sütünü koyacaksın, iyice karıştıracaksın. İkisi birbirini bulacak.
Elini yakacak kadar süt ısındı mı mayanı atırsın. Onu güzel gene kepçeyle karıştırırsın. 5-10 dakika durursun, bakırsın ki o normal kesir. O zaman bir daha karıştırırsın. Hafif bir kazanın etraflarından yavaş yavaş ufatmadan karıştırırsın. O peynir haline gelir.
Getir, leğeni getir. Olsun. Getir, biraz soğuk su bir yenge.
Ona bir çıkarttıktan sonra da elimizle böyle şey yapan gibi uzatırız. Uzattıktan sonra o ağacın üstüne atıyoruz. Ağaçta da uzuyor, bir daha katlıyoruz, uzuyor, bir daha katlıyoruz, bir daha soğuyor yarım saat, bir saat kadar.
Zopanın üstüne atmasa bile kalır da öyle tel peynir olmaz. Böyle koyduğun zaman yuvarlak kaşar gibi olur, çökelek gibi olur. Ama odun üstüne attı mı, uzandı mı tel tel oluyor. Uzanmasa tel peynir olamaz.
Ondan sonra kaldırıyor, onun bidonu var, o bidona koyuyoruz, taşın da üstüne koyuyoruz.
Bidondan da suyla şırat karıştırılarak tuluma tepilene kadar bir ay diyelim biz onu bidonda bekletiyoruz. O zaman daha güzel oluyor tuluma tepilmesi için. Tulumda 3 ay, 4 ay bekletiriz. Onun kurutulması için, şıratını akıtması için hiç su kalmaması gerekiyor tulumda. O yüzden o iyice kuruyor. Ondan sonra kış aylarına yakın tulumu açtığımız zaman tam lezzetini almış kıvama geliyor yeşil peynirimizde.
Bir de yağlı peynir yaparlar bu çeçilin yanında. Deriyi teptikleri zaman o çeçil peynirin arasına bir de kat kat yağlı peynir koyarlar. O yağlı peynir o çeçil peyniri yumuşak tutar. Yani kışın deride o tuluğun içerisinde peyniri çıkarttığın zaman bir kat yağlı peynir çıkar, altında bir kat yeşil peynir çıkar. O da o kadar yumuşak çıkar ki böyle yarısı beyaz, yarısı böyle küflenmiş yemyeşil. Tadı bambaşka oluyor.
Çeçil peyniri Ardahan'da yalnızca kahvaltıda tüketilmez, her öğünün aranan bir besini haline gelir. Lezzetinin yanı sıra şifa verdiği düşünülerek de tüketilir.
Bu peynir üretilirken de zaten deride tutulduğu için tamamen doğal, tamamen organik. Yani işte hayvan yediği ottan, samandan, yemden tutun da işte beslenme alanı olarak bu peynir tamamen doğal ortamda üretiliyor. Bunun da sanıyorum sağlık üzerindeki etkisi paha biçilemez.
Peynir her tarafa yararlı. Hiç peynirsiz ekmek yiyemezdik biz. Soframızda peynir olmadı mı biz 50 tane yemek olsa gene peynir olacak, peynir olacak. Peynir çok lezzetli, çok da faydalı.
Süt, yoğurt, peynir, gemi gerime, tansiyona, her bir şeye bunlar faydalı. Çok faydalı.
Daha belə yeşərir də biz əcəmlər deyir ki, güərir. O güərdikcə onun tadı daha güzel olur.
Lezzetinden zaten vazgeçemeyiz. Yani ben kendim çok severim. Batı'da ona küflenmiş peynir diyorlar ama yani çeçil peynir biraz göverir böyle. Hafif bir yeşerimsi renk alır. O da küf bakterilerinin oluşturmuş olduğu bir şey. Biliyorsunuz bağırsaklarımızda ciddi oranda bakteri var ve sanıyorum bunlar arkadaşlar. Birbirini iyi tanıyorlar. Sindirimi kolaylaştığı söyleniyor.
Böyle kaldırıp yersin ya. Çok lezzetli, adamı tutmaz. Adam iştahı açır. Çok şahanedir yani bu çiçal peynir.
Her sürfada ne kadar yemek olar olsun biz peynir sürfaya koyarız. Peynir çok yeriz.
Kış aylarında sabah kahvaltıda, akşam uyku saatlerinde bile yeriz onu. Düşünebiliyor musunuz? Bir çay saatinde tatlı yerine bile yenilebilir bir peynirimizdir çiçil peynirimiz.
Yatmadan önce bizim burada bir özelliği var o peynirin. Akşam saat 7-8 gibi kış oldu mu yatağa girmeden önce çayını demlersin. O küflü peyniri bırakırsın, ekmekle karnın güzel bir doyurursun. Kimse yemek yemez. Yani ben yemeğe vermem o peyniri.
Çok güzel oluyor yani her tadı var yani yediğin zaman misafirin geldiği zaman koyursun. Kendine, çoluğuna, çocuğuna böyle hediye verirsin, çok güzel olur o peynir. Bu şimdi tel peynir de şimdi kazanda çıkarsın odunun üstünde. Bile güzel güzel bir el kadar keseriz, tuzlarız, onun tadı da güzel böyle didip didip yiyorlar.
İstanbul'da akrabalarımız var. Yurt dışında olsun ta oralara gönderiyoruz. Çünkü yoğun istek oluyor bizim peynirimize. Nasıl desem size, yağlı peynir olur. Onun bir de çürütülmüşü olur. Onlar da güzel şeylerdir ama çiçil peynire talep çok fazladır.
Kimi zaman geleneklerimizi yaşatmak için, kimi zamansa geleneklerimiz bizi yaşattığı için sürdürürüz alışkanlıklarımızı.